Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Çağlayan Yılmaz. Bugün sizinle beraber dolap doldurma oyunu oynayacağız. Bu dolaplara bakın, bu genişlere, bunlara bunu veya bunu bunu koy, koymalısınız. En önemlileri bu. Bunlar. Çünkü bunlar küçük dolaplar. Şunlara girmiyor bakın. Bakın. Bunu kattım, bakın girmiyor. Bunlara bu giriyor, bu giriyor, bu giriyor. Şöyle ben size oyunu göstereceğim. Siz izledikçe anlarsınız. Çok güzel bir oyun. Ben her gün akşam sabaha kadar oynadığım için bana göre güzel geliyor. Buraya koyuluyor mu? Koyuluyormuş. Şöyle koyalım. En sevdiğiniz YouTuber kim? Söyler misiniz? Yorumlara bekliyorum YouTube en sevdiğiniz YouTuber'ın ismini. Hmm, o zaman biz de şunlardan koyarız. Bunlar da bitti. Şunlardan koyarız. Tamam. Bu yağlar sığar mı? Sığmıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle. Bu oyunu herkes görüp yüklemek istemiyordur. Size tavsiyem, bu oyunu yüklemezseniz çok şey kaçırırsınız. Ve böyle bitti. elli yedinci levele geçtim. iki yüz T L şu, bir de şundan alsak yeter. Bakın. Biz de şunlarla doldururuz. Hı. Ben kara çiçeğim, gönlümdeki kara çiçeğim. Aa.
Hayır. Olmaz o. Bu arada Yağız Y D'ye abone olmayı unutmayın. Yağız Y D benim kankım. Kankam. Kankam kankam. <laughs> Bu arada her gün video atamayacağım gibi duruyor. Dur şöyle bakalım. Şöyle. Ne koysak? Ha, altta yer varmış, iyi. Şöyle minimal bir oyun. Hayır, yeter mi ki? Yeter. Biz neyi başaramadık? Neyi başaramadık? Dead Pias. Hmm. Bu arada Çağlayan Yılmaz yazarak bulabilirsiniz beni. Ben Karaçiçeğim. Evet, şunları da şöyle yaptık mı?
Öyle. Başka arkada bir şey var mı? Yok. İyi. Hayır. Bitti. elli dokuzuncu leveldeyim. Aha, en sevdiğim yer makyaj. Ben kurucuyum gönlünü. Bu tamam, burası da böyle. Bitti. No. Şimdi arkadaşlar ezan okunuyor. Benim videoyu kapatmam lazım. Hadi hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.